Sevgili seyirciler, üniversitede lisans diploması için 4 yıl, ön lisans diploması için ise 2 yıl okumak gerekiyor. Fakat internette bazı siteler peynir ekmek gibi sahte diploma satıyor. Her fakültenin fiyatı da farklı. Hukuk diploması 100 bin, işletme 15 bin lira gibi. Ekibimiz o sahtekarların izini sürdü. İşte sahte diploma skandalı.
İşte sahte diploma tarifesi: lise diploması 8 bin, üniversite 15 bin, yüksek lisans diploması ise 20 bin. Sahtekarlar açık açık internetten satıyor, hem de devlet üniversitesinin. Bunlar da yaptıkları diplomalar.
Kimin gerçek, kimin gerçek olmayan, bu mesleği icra eden personel veya kişi olduğunu ayırt etmesi bu noktada çok güçleşiyor.
Çerkezköy Devlet Hastanesi'ndeki sahte doktor Ayşe Özkiraz skandalı da bunun ispatı. Kanal D Haber'de sahte diploma çetesinin izini sürdü. Bu da siteleri. Telefon numarası var ancak açmıyorlar. Sadece mesaj üzerinden iletişim kuruyorlar.
Sahte diploma çetesi her bir fakültenin diploması için ayrı ayrı tarifelendirme yapmış durumda. Hukuk fakültesinin diploması ise 100 bin liradan başlıyor. Yani parayı veriyorsunuz, diplomayı alıyorsunuz ve sözde hukukçu oluyorsunuz. Dahası özel üniversiteden de değil, devlet üniversitesinden diploma verdiklerini iddia ediyorlar.
İşletme bölümü diploması 15 bin lira, pazarlık payı da yok. Hatta zam gelecek diye de elinizi çabuk tutun diyorlar. Kamuda iş başvurusu yapabilirsiniz. Yani KPSS'ye girebileceğinizi de iddia ediyorlar.
Sahte diploma satan o sahtekarlar hazırladıkları sahte diplomanın E-Devlet üzerinden görünebileceğini de söylüyorlar. Ve herhangi bir sıkıntı çıkmayacağının da garantisini veriyorlar.
Ve bu suçun kanunda öngörülen ceza miktarı 2 yıldan 5 yıla kadar oluyor.